Stanford Üniversitesi tarafından yayımlanan 2025 Yapay Zekâ Endeksi Raporu, 2024 yılını yapay zekâ yatırımları açısından bir dönüm noktası olarak nitelendiriyor. Rapora göre şirketlerin yapay zekâ kullanım oranı 2023'te %55 iken 2024'te %78'e yükseldi. Aynı dönemde yapay zekâ yatırımları ise %26 artarak 252,3 milyar dolara ulaştı. Son 10 yıla bakıldığında toplam yapay zekâ yatırımlarında ABD 470,9 milyar dolarlık yatırım hacmiyle açık ara öne çıkarken ABD'yi 119,3 milyar dolar ile Çin ve 28,2 milyar dolar ile BirleşikKrallık izledi. Bu dönemde önemli miktarda yatırım çeken diğer ülkeler arasında ise İsrail 15,0 milyar dolar, Singapur 7,3 milyar dolar ve İsveç 7,3 milyar dolar yer aldı.